Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 29 Temmuz 4 Ağustos arası geçerli indirimli ürünler, bakalım ne gibi indirimler var hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında ne gibi indirimler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Coca-Cola Zero var. Bunlar altılı olarak satılıyor. Her biri 250 milimlik. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 55 liraya düşmüş ve gazlı içecek Sparkling var. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 55 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da 250 milimlik. Bunlar da altılı olarak satılıyor ve Fairy Platinum şöyle bulaşık deterjanları var. Bunlar da 1500 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 105 liradan 57 lira 90 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde haftanın yıldızlarında ve Head and Shoulders şampuan çeşitleri var. Şöyle iki farklı çeşidi var arkadaşlar. Şu şekilde, bir de böyle olanı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 71 lira 90 kuruştan 36 lira 90 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da böyle Finish'in Quantum Max hepsi bir arada tabletleri var. Bunlar da 30'lu olarak satılıyor. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 199 liradan 89 liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle haftanın yıldızlarında ve böyle kekler var. Onları da göstereyim. Eti şekli şahane. Şöyle kekler var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da 31 lira 50 kuruştan 22 lira 90 kuruşa düşmüş. Çikolatalı soslu kekler bu şekilde dilimli. Biskolata şu şekilde kek frambuazlı var. Bunlar da 18 liradan 13 lira 90 kuruşa düşmüş arkadaşlar ve Doğuş markasının şöyle demlik poşet çayları da indirimde. Bunlar da ne kadarmış? Yüzde olarak satılıyor. Fiyatı 72 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da Doğuş Label çayları ve burada da bergamot aromalı çaylar var arkadaşlar. Bunlar da yüzde olarak satılıyor. Fiyatı 73 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Ve Vivet markasının şöyle ağda bandı var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da 12'li olarak 12 adet var içinde.
Fiyatı 53 lira 90 kuruştan 40 liraya düşmüş. Bu şekilde bunlar böyle haftanın yıldızlarında tüy dökücü kremler var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde 54 liradan 40 liraya düşmüş. Bunlar da ne kadarmış bakalım. 100 milimlik ve Vernel Sensitive var arkadaşlar. Bunlar da 1300 milimlik. Şu şekilde yumuşatıcılar. Bunlar da fiyatları 55 liradan 45 liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Ve Tukaş markasının zeytinleri de indirimleri devam ediyor. X large ve large olarak geçiyor 1 kilo. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 liradan 45 liraya düşmüş. Ve Tukaş markasının şöyle 6 X large zeytinleri var. Bunlar daha büyük boyu var. Şu şekilde fiyatları 100 liradan 55 liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, Benora markasının şöyle kalın kesme makarnaları var. Bunlar da 10 liradan 9 liraya düşmüş ve burada da şöyle kalem kesme, kalın kesme, bu da kalem kesme olanı 10 liradan 9 liraya düşmüş ve burgu olanı var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde 10 liradan 9 liraya ve böyle spagettisi de var. Aynı şekilde 10 liradan 9 liraya düşmüş bu şekilde. Ve Ovadan markasının şöyle Yasemin kokulu pirinçleri de indirimde 1 kilo fiyatı 28 lira 75 kuruştan 24 liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, böyle köftelik bulgur da indirimde 15 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Bunlar da 1 kiloluk bu şekilde ince bulgur. Evet, burada da böyle cici bebelerde indirimde arkadaşlar. 172 gramlık fiyatları 19 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve laktozsuz sütler de indirimde 21 liradan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Bir Şah markasının bu şekilde sütleri. Evet, İçim markasının da laktozsuz sütleri indirimde arkadaşlar. 1 litrelik fiyatı 24 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Tat markasının közlenmiş biberleri de indirimde 39 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, Birşah markasının şöyle yoğurtları da indirimde. Yarım tam yağlı yoğurtlar. Fiyatları ise 67 liradan 62 liraya düşmüş. Bu şekilde 3 kiloluk yoğurtlar arkadaşlar. Torku markasının 2,5 litrelik ayranları da indirimde 45 liradan 37 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da şöyle göstereyim. Altın kılıç kefirleri de indirimde 29 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da Ahir markasının beyaz peynirleri de indirimde arkadaşlar. Yarım yağlı 109 liradan 95 liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında Beynes markasının tam yağlı beyaz peyniri de indirimde 1 kilo. Fiyatı 92 lira 102 lira 50 kuruştan 92 lira 50 kuruşa düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Beynes markasının süzme yoğurtla süzme peynirleri de indirimde arkadaşlar. 1 kilo fiyatı 88 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Burada da böyle Karper'in üçgen peynirleri de indirimde. Fiyatları 53 liradan 42 lira 50 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, Torku markasının sürülebilir beyaz peyniri var, labne. Bunlar da 61 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Bunlar da 450 gramlık. Evet arkadaşlar, burada ise isli peynirler var şu şekilde. Bunlar da 59 liradan 49 liraya düşmüş. Böyle 250 gramlık ve hellim peynirler var şu şekilde. Tarabya hellim peynir fiyatı 40 liradan 34 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada ise Milk'ten tuzlu tereyağları da indirimde 950 gramlık. Fiyatları ise 193 lira 50 kuruştan 169 lira 50 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve böyle burger var. Şöyle Torku markasının dilimli cheddar peynirleri var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da 350 gramlık, fiyatı 99 liradan 79 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Namet'in kangal sucukları var. 350 gramlık, fiyatı 104 liradan 88 lira 90 kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Axe deodorantlar var. Erkek deodorantları. Axe, bunlar da 92 lira 75 kuruştan 82 lira 75 kuruşa düşmüş. Rexona var. Şöyle deodorant kadınlar için ve erkekler için olanı. Bunlar da 88 lira 75 kuruştan 78 lira 75 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Arko hızlı emilen nemlendirici var arkadaşlar. Fiyatı 40 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Duru markasının zeytinyağlı, şöyle zeytinyağlı özü aloe veralı sabunları var arkadaşlar. Duş sabunları. Bunlar da 75 liradan 49 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor bu şekilde.
Evet, burada da clear şampuanlar da indirimde 350 milimlik bu şekilde farklı farklı seçenekleri de var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 78 lira 50 kuruştan 65 liraya düşmüş arkadaşlar. Head and Shoulders şampuanlar da indirimde. Bu hafta A101'lerde haftanın yıldızlarında. Bunlar da 72 lira 25 kuruştan 72 liraya düşmüş arkadaşlar. Pantene'in şampuanları da indirimde, böyle farklı kepeğe karşı ve güçlü parlak saçlar. Fiyat 68 lira 25 kuruştan 53 lira 50 kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Bref klozet bloklar var arkadaşlar. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 30 liraya düşmüş bu şekilde. Burada ise altın bal, çiçek balları da indirimde 850 gramlık 10 TL ve üzeri alışverişlerde 75 liradan 40 liraya düşmüş. Ve duş jelleri var Duru markasının 650 milimlik. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 66 lira 50 kuruştan 33 liraya düşmüş. Marmara Birlik kuru sele zeytinleri var. Doğal siyah zeytinler Salamora 4X large arkadaşlar. Şöyle zeytinleri göstereyim sizlere bu şekilde. Bunlar da 800 gramlık 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında ve bir Şah markasının yarım yağlı sütleri de indirimde 17 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.